Ayaklarımızı kesiyor otlar çayırda yol alırken. Sen 13 yaşında bir çocuk. Üstünde sana epeyce bol gelen bir adamın iş elbisesi. Ne zamandır birlikte olduğumuzun simgesi. Yemek için topladığım meyveleri teneke bir kutuya dolduruyorum ve bir kütüğün üstüne koyuyorum. Er geç, geç saat geliyor. Kargalar beliriyor batıdan. Gözden geçirmeni istiyorum içine hapsolduğumuz bu katı karanlık kütleyi. Ama sen hayır diyorsun. Yorgunsun, sırtını dönüp uyuyorsun. Ben de uyuyorum. Ama uykumda atların seni uzaklara götürdüğünü duyuyorum. Esinti kesilince sabah oluyor gene. Kalk. O cennet gibi kırlarda yürüme saati geldi. Bu sabah yabancılar iniyor yola bize yemek vermek için. Buralara kadar gelmiş olmamızdan korkuyorlar. Gece oluyor. Ama şimdi bu başka bir gece. Yürürken ayakların neredeyse değmiyor otlara. Bana güveniyorsun. Pervaneler çarpıyor akkor başıma. Ve rüzgarı duyuyorum. Ve böyle sürüp gidiyor. Bir gün uyanacağız. Geceleyin düştüğümüz için bir uçurumdan. Beyaz, eşsiz bir göğe. İşte böyle yaşadık diyeceksin. Sen ve ben.